Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Dünya Kupası başladı. Dünya Kupası'nın başlamasıyla birlikte futbol heyecanı ülke içinde sona erdi ama dünyada bir futbol heyecanı yaşanacağı gerçeğini vurgulayabiliriz. Ancak şunu unutmamamız lazım. Bir yandan da bu süreç aktif ve dinamik bir transfer süreci oluşturacak. Bunu da net olarak gözlemliyoruz. Özellikle kamuoyuna yansıyan bilgiler, haberler bu noktada ne kadar aktif bir süreç geçireceğimizi de gösteriyor. Hemen biz Galatasaray'ın gündemine geçmek istiyoruz. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Beğenilerinizi ve abone olarak verdiğiniz katkıyı sürdürürseniz mutlu oluruz diyelim ve devam edelim hemen Galatasaray'ın gündeminde neler var? Şimdi Galatasaray şampiyonluk için bir anlamda gözünü kararttı desek yanlış olmaz. Özellikle son iki karşılaşma, yani Beşiktaş maçı ve Başakşehir maçında alınan galibiyetler bir anlamda önünün açık olduğu bir Galatasaray karşımıza çıkardı. Ya da şöyle söyleyelim, oyunun da geliştiği, sonucun da geliştiği bir Galatasaray ortaya çıkardı. Onun için de bu arada yolda görülen eksikler ya da bazı oyuncuların performansıyla ilgili yaşanan sıkıntıları da Galatasaray ortadan kaldırmak istiyor ve santrofor bölgesi, orta saha, stoper ve sol bek bölgesiyle ilgili çalışmaları yoğun bir şekilde sürdürüyor. İlginç bir takas önerisi var. Yine çok önemli bir transfer diyebilirim. Dünya yıldızı diyebileceğimiz bir isim Galatasaray'a önerildi. Zaten elinde Icardi gibi, Mertens gibi, Torreira gibi dünya yıldızları olan bir takıma bir yıldız daha önerildi. Şimdi o isimden de sizlere bahsedeceğim. Ama önce isterseniz şu içeride gerçekleşen bazı küçük gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşayım. Ondan sonra devam edelim. İçeride gerçekleşen en önemli olay Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün'ün maaş düzenlemeleri. Kerem Aktürkoğlu'nun 8 milyon TL'den 20 milyon TL'ye, Yunus'un da 900 bin TL'den 10 milyon TL'ye çıkacağını söyleyebiliriz. Maaşının Yunus'ta 2024'ten artı 3, Kerem'de de 2026'ya kadar sözleşme uzatma durumunun söz konusu olduğunu vurgulayalım.
Devam edelim. Bu arada bir küçük kriz de var. Tabii her şey güllük gülistanlık gitmiyor. Ondan da bahsedelim. Biliyorsunuz Galatasaray Nelsson'a 300 bin euro zam yapma kararı almıştı ki Nelsson da ülke basınına yaptığı açıklamada şu anda Galatasaray'dayım, yolumun nereye gideceğini bilmiyorum, sadece önüme bakarak devam ediyorum dedi Sevilla konusundaki sorular üzerine ülke basınına yaptığı açıklamada. Şimdi kriz dediğimiz Sacha Boey krizi. Sacha Boey 480 bin euro kazanıyor Galatasaray'dan. Tıpkı Nelsson'a olduğu gibi ona da bir 300 bin euro zam yaparak fiyatını 800 bin euroya çıkarma düşüncesi vardı Galatasaray'ın. Ama Sacha Boey ya da menajerleri, tabii kendisi değildir muhtemelen, diyorlar ki yerine alınan Dubois'a 1.8 milyon euro veriyorsanız biz de o parayı isteriz diyor. Tabii ki o parayı verme durumu söz konusu değil. Peki nerede anlaşılabilir onu da söyleyeyim. Anlaşılabilecek ücretin 1.1 milyon euro olduğunu da küçük bir hatırlatma yaparak ekleyelim. Çözümlenebilecek bir kriz ama şunu da söylemek lazım. Galatasaray o krizle ilgili önlemlerini de alıyor o bölge için. Onu da özellikle söyleyelim. Bu arada yine ilginç bir haber var. Onu da sizlerle paylaşalım. Biliyorsunuz Gomis'le ilgili Gomis'in biraz başladığı gibi gidemediği bir sezon var. Çünkü başladığında Galatasaray için hani 3. santrofor diye başlayıp 1. santrofor olduğu süreç Icardi'nin dönüşüyle bir anlamda ikinci plana atıldığını, 3'e değil ikinci plana atıldığını vurgulayabiliriz. Gomis'e Adana Demirspor Teknik Direktörü Montella teklifte bulundu. Eğer orada oynayamıyorsan gel bizde oyna dedi. Fakat şu anda Gomis'in bu konuda ne tür bir yanıt verdiğini net olarak söyleyemiyoruz. Çünkü Icardi ile ilgili gelişmeler de yaşanabilir. Santrofor bölgesine Galatasaray'ın takviye yapma isteği var. Onlar gerçekleşirse acaba gider mi? Bütün bunların soru işaretlerini sanıyorum biraz Dünya Kupası arasında netleştireceğiz. Ama Gomis'e Adana Demirspor teklifini sizlerle paylaşmak istedim. Hemen dedim ki sözlerimin başında bir takas olayı söz konusu demiştim. O takas olayının ne olduğundan da bahsedeceğim. Dünya yıldızı kim Galatasaray'a teklif etti, neden teklif etti ondan da bahsedeceğim. Bir kere öncelikle şunu da vurgulayalım. Galatasaray'ın yabancı kontenjanındaki o sıkışıklığı açması gerekiyor. Bunun için yapması gereken iki tane oyuncu var. Yani daha doğrusu iki oyuncuyla ilgili tasarrufu var. Bunlardan bir tanesi Seferovic, diğeri Van Aanholt. İki oyuncuyla vedalaşmak istiyor Galatasaray. Kolay mı? Değil. Hatta şöyle söyleyeyim, Haris Seferovic konusundaki zorluğu şöyle anlatalım. Benfica Teknik Direktörü Roger Schmidt diyor ki biz onu sezon sonuna kadar gönderdik. Ben öyle biliyorum. Arada gelme ihtimali söz konusu değil diyor. Dolayısıyla Seferovic konusu böyle. Van Aanholt konusunda da benzer bir durum var. Van Aanholt'un da gitmek için çok istekli görünmediğini söyleyebiliriz. Ancak buna rağmen Galatasaray'ın yabancı transferi konusunda da hamleleri olduğunu söyleyelim. Bu iki oyuncuyla vedalaşacak. Belki şartlar farklı vedalaşacak, onu bilemiyoruz. Vedalaşmak istiyor. Şimdi gelelim biz o vedalaşmanın ötesinde işte bu Seferovic vedalaşması, Icardi ile ilgili bir gelişme var. Icardi'nin bonservis bedelinin 30 milyon euro olarak Paris Saint-Germain tarafından açıklanmış olması da işin başka bir noktası. İşte bu noktadan hareketle acaba devre arasında bir olumsuzluk olur mu düşüncesi de ön plana çıktığı için Erden Timur Lyon başkanından randevu talep etti. Kimin için? Moussa Dembele için. Moussa Dembele'yi ve bir de sözleşmesi biten oyuncu olduğu için Moussa Dembele'yi almanın gelecek açısından da ciddi bir yatırım olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Icardi'nin olma ihtimali gerçekten çok düşük. Yani 30 milyon euro nereye inerse insin Galatasaray'ın yetişebileceği bir rakam değil. Hani Türkiye'de hiçbir takımın yetişebileceği bir rakam değil. Keza aynı şekilde Rashica için de Norwich'in 18 milyon euro istediğini söyleyelim. Yani bu iki oyuncunun da transferinin olma ihtimalinin mümkün olmadığını vurgulayalım. Şimdi Haris Seferovic ve Van Aanholt'la vedalaşılırsa sol beke, hani iki yerli var ama sol beke bir deneyimli tecrübeli oyuncu. Yine santrofor bölgesinde Moussa Dembele, hatta Gomis de giderse daha da sıkıntılı olacak. Oraya bir de yerli oyuncu transferi düşündü Galatasaray ve bir ismi de gündeme aldı. Şimdi sizi çok fazla bekletmeden önce bir kere gündeme gelmiş olan iki transferden bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi gündemde olduğu için söylüyorum. Cengiz Ünder. Marsilyalı oyuncu Igor Tudor'la anlaşamıyor. Satın alma opsiyonuyla kiralama için Galatasaray harekete geçti Erden Timur. Öyle enteresan bir tablosu var ki Lig 1'de 14 maçta 551 dakika oynamış. Sadece bir maçı 90 dakika tamamlamış. Bu da oyuncunun ne kadar mutsuz olduğunu gösteriyor. Son iki maçta da takımın yıldızlarından biriydi milli maçta. Hem İskoçya maçında hem de Çekya maçında. Dolayısıyla Galatasaray Cengiz Ünder konusundaki ısrarını sürdürüyor. İkinci oyuncu da Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'la, yani bunları tekrar ediyorum çünkü devam ediyor. 5 milyon euro istiyor Sassuolo. Kaan Ayhan transferinin arkasında yatan bir önemli gerçek de şu. Ofansif orta, yani defansif orta saha pozisyonunda oyuncusu da yok Galatasaray'ın Torreira dışında. Eğer Kaan Ayhan transferi gerçekleşirse Sacha Boey'e çok fazla prim vermeye gerek yok bir.
Torreira'nın sıkıntısını gidermek orada mümkün 2 ve stoper bölgesine de bir yerli alternatif olması mümkün 3. Yani Ross, Metehan ve Emin tecrübe olarak gerideki oyuncular. Dolayısıyla Kaan Ayhan'ın 3 pozisyonu da Galatasaray için verimli gelecek diye düşünebiliriz. Bunu da söyleyelim. Şimdi gelelim o söylediğimiz oyunculara. Önce bir kere şu takastan bahsedelim. Takas enteresan. Galatasaray yine milli takımda oynadığı futbolla dikkat çeken Doğukan Sinik'i Hull City'den istiyor. Acun Ilıcalı ile konuşuyorlar. Gelen haberler şu. Acun Ilıcalı diyor ki evet veririz, problem değil ama siz de bize Yunus'u verin. Hatta bir miktarda para verin diye aralarında böyle bir takas pazarlığı gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Doğukan Sinik daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelmiş ama transferi gerçekleşmemişti. Bu takas gerçekleşir mi? Çok kolay görünmüyor ama futbolda biz neler gördük? Onun için bu takası da sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şimdi gelelim en önemli noktaya ki bu gerçekten çok dikkat çekici bir olay. Barcelona'nın sol kenar, önde ve arkada oynayan oyuncusu İspanyol milli Jordi Alba'nın menajeri geliyor ve diyor ki Galatasaray'a, ki 2024'e kadar sözleşmesi var. Siz sol bek arıyorsunuz, Jordi Alba'yı size verelim diyor. Ki bu sezonda hani çok yüksek sayıda oynama olasılığı da olmadığı için, yakalayamadığı için 12 maçta 2 asisti var. Verelim diyor. Tabii ki bu verelim demenin karşılığı sadece alın götürün sizin olsun demek değil tabii ki. Bunun için bir bütçe gerekecektir muhtemelen. Bu bütçeyi karşılayabilir mi Galatasaray bilmiyorum. Ama Jordi Alba hani Mertens'in, Icardi'nin, Torreira'nın olduğu yerde, Sergio Oliveira'nın olduğu yerde bir dünya yıldızı daha gelirse Galatasaray tamamen gözünü kararttı diyebiliriz. Kolay mı? Değil. Bak dürüstçe söyleyeyim, değil. Ama menajerinin teklif ettiği. Menajerler bu teklifleri genellikle ihtiyacı olan takımlara yapıyorlar. Son olarak da şu bilgiyi paylaşayım sizlerle. Biliyorsunuz Umut Bozok'u alamamıştı Galatasaray ve bir yerli santrofor sıkıntısını yaşıyor. İhtiyaç halinde kullanabileceği ve santrofor bölgesinde ciddi manada bir sirkülasyon da olma ihtimali var. Onun için de Türk pasaportlu bir oyuncuya, Deniz Ündav'a gidiyor Galatasaray. Brighton'da oynuyor oyuncu ama çok da fazla süre alamıyor. Toplam 10 maç 172 dakika oynadı ki bir sezon önce Belçika'da gol kralı olduğu için Brighton'a, Premier Lig'e transfer olmuştu. İşte Deniz Undav da Galatasaray'ın gündemindeki bir başka oyuncu. Yerli olması, Türk pasaportu taşıması en büyük avantajı. Evet, Galatasaray'da sizlerin de anlayacağı gibi çok hareketli saatler olduğunu vurgulayabiliriz. Bakalım bu süreç içerisinde bu oyuncuların, havuza düşen bu oyuncuların kaçı transfer olabilecek ve Galatasaray eksik bölgelerini nasıl tamamlayacak?
Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.